Şöyle söyleyeyim yani ben bozuyor.
Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir öğretici bir video ile karşınızdayım. Bu sefer part 2 olacak.
Mevzumuz var, tartımız var.
Hemen geçelim videomuza.
Gerçekten bozuyor.
Şimdi ilk hareketimiz 5G 5 2E.
Gerçekten de güzel bir isterim tatlıyı vermişti. Balığın ardından bakabilmişti.
Bununla Skys'larımızı göstereceğiz.
Tatlı sorun yok.
5G 2E.
Tatlıyı beğendim. Farklı bir tarifti.
Şöyle 5C 5G 5 2C pardon 5G 2C 5G böyle rakiplerinizi sizi kovalayıcısına götürebilirsiniz.
İlk defa denediğim bir lezzetti. Kremasının kırılgan gelmesi çok güzeldi. Ve balığın üstündeki haliyle böyle inovatif bir tatlı olabilmesini gerçekten Tatlı başından beri güzeldi. Sadece tatlısında bir uğraş göremedim. Ama lezzet olarak dengeli tatlıydı.
İkinci hareketimiz ise
Tatlı güzeldi. Tatlı yorum, kötü yorum yapamıyorum.
mesela
Gayet iyiydi tatlısı.
takım arkadaşınız burada diyelim. Tam şurada. Siz ona pas vermek istiyorsunuz ama yanınızda adamlar var, rakipler var.
Bugün üçüncü günün ana yemeği lokantasından ayrıca sosunu da getirdi.
Nasıl pas atacaksınız? İlk önce şutu fulluyoruz.
Altına puan bekliyorum.
Evet sevgili izleyenler ve yarışmacılar, bugün de haftayı Serkan yerimizi dinliyoruz.
Bir de ilk önce şey öğretelim. Şutu fulluyoruz.
Yine sadece ama
Sonra 5'e basıyoruz direkt. Bak böyle kalıyor ya böyle. Böyle kalmayı öğrettim şimdi size. Böyle kaldı. Sonra bir anda vurduktan sonra bir anda rovaşata çekeceğiz. Bak böyle nasıl gidiyor. Çok güzel bir hareket. Şimdi ise ben kendi kendime bulduğum bir hareketimizi göstereceğim.
Bir de krebi vardı.
Kendi kendime buldum bu hareket. Az önce bir de kendi kendime bulmuştum. 5N'ye basıyoruz. Sonra 1C. Çok güzel bir hareket. 5N 1C. Böyle bir hareket. Şimdi 5N 1 5N 5N 1 X 5N 1X şöyle rövaşata ile pas. 5N pas X böyle gider. 5G pas X 5 5C böyle.
Şöyle bir şey var. Değişmedi. Onun için zaten
5N kaldır havaya kalkar.
masada birinci gün ana yemek tatlı yapılmadı.
Gökkuşağı. Sonra ise pasaya basacağız zıplayarak.
Ben ne tatlıyı
5N zıpla pase 2 yani 5G ay 5N pas E.
başardım. Gerçekten beğendiler. Yani şöyle söyleyeyim, hiç olmazsa bir de mezelerden birine puan gelirse diye bekliyorum.
Kafam karıştı.
8'den aşağıya beklemiyorum puan.
Hemen sıkıntı yok. Hemen Skype'ımıza devam edelim.
Bakalım öyle mi olacak?
B 2X 2X 2E 2X 2E 5G pas X B 5G 5C 5C 5 5G 5C pas X 5G 5C
Çok rahat bir şekilde benim puanım 7.
5 X.
Ve 2x
Teşekkür ediyorum. Güzel puan. Ama dediğim gibi yani sadece ana yemeği tatlıya verdim.
pas x 5c 5g 5c b klik 5g 5c klik pas x klik 5c 5g 5c.
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle karşı için önemli. Hatasını fark edip özür dilemesi diyebileceğimiz bir elbiseden daha güzeldir. Bunun için kibarlığın için ben teşekkür ederim. Yemeğin en iyi ana yemeğiydi.
Sonra şutu vurmak için
Kol böreği kavurmalı domatesli sebzeli olsaydı ve ıspanak krema üstte değil yatak olarak gelseydi 8 puan düşünüldü.
şöyle nasıl desem, böyle yani şut vururken Q'ya basın, daha güzel gider.
Sadece börek için ben böreğin daha dünyada ilk defa somonları kavurma ve yemeğinden
Böyle değişik bir stil böyle.
Ama tatlısını alacağım.
Başka ne hareket var?
Ama
Başka hareket hemen aklıma gelsin. 2 dakika bakalım. Evet, devam edelim. Topu çıkartalım hemen. Şimdi ise havadan pas vermek için top sürme, yani 5 5 basıyoruz. 5 5Y Y 2Z. İsterseniz 5Y 2 2C 5Y 2C 5Y 2C 5Y 2Z böyle. Bir de 5Y 2E böyle hareketlerimiz var. Bu arada part 2 bu. Part 1 ilk videomuz bizim. Tekrar çekiyorum part 2'yi çünkü mikrofon almamış. Bandicam. İşte devam edelim. İnternetim kötü bu arada. Başka ne hareket var? Hemen aklıma gelsin.